Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Tıklattığımı zannediyorum kurban.
Değil mi?
He, işim gücüm yok. Seni uyuz etmek için bu uçağa bindim he.
Peki niye bindin lan uçağa? Allah'ım ya. Ya kurban ne istiyorsun benden ya?
Anneciğim ya. Çok teşekkür kızlar çekilin. Çok teşekkürler.
Rica ederim hayatım. Ay ben de bu evi
Anne yoksa...
Neden?
Saklayın beni. Oh be. Ay insanın odası gibi yok ya. Huzur vallahi.
Ne ayıbı ya, ne ayıbı ya. altmış yaşındaki kadının yatak odası.
Obiş, obiş lan. Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Tıklattığımı zannediyorum kurban.
Değil mi?
He, işim gücüm yok. Seni uyuz etmek için bu uçağa bindim he.
Peki niye bindin lan uçağa?
Allah'ım ya. Ya kurban ne istiyorsun benden ya? Anneciğim ya. Çok teşekkür kızlar çekilin. Çok teşekkürler.
Rica ederim hayatım. Ay ben de bu evi
Anne yoksa...
Neden?
Saklayın beni. Oh be. Ay insanın odası gibi yok ya.